Böyle bu şekilde bahçeler var. Bu ev de çok güzelmiş. Çiçekli çiçekli. Keçiler, koyunlar, kuzular geziyor dışarılarda. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda hobi bahçelerine geldik. Böyle hayvanları var.
Ya bak burada horoz var.
Gel boncuklar, gel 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 gel. Gel gel gel.
Bak keçiler, tavşanlar. Sen tavşan mı?
Burada hayvanları var.
Anam tavşanlara bak ya.
Buraya insanlar bir yıllığına, iki yıllığına tutup 1000 lira, 2000 lira karşılığında bahçe yapıyorlar. Küçük küçük de evler var. İsterse evlerde de kalabiliyorlar. Ağaçtan ahşap evleri var. Evet.
Ay sen mama mı istiyorsun? Mama mı istiyorsun sen? He? Mama verelim mi sana? Acıktın mı?
Burada bir şey var galiba da.
Karnın acıktı mı? Su mu içeceksin? İç.
Varmış da şimdi.
Çok tatlısınız ya.
Hayvan varmış. Buradan bahçeye götürüyor. Bahçeye sorar ya.
Evet, burada da keçiler. Böyle tavşanlar. Bakayım yavru tavşan var mı? Aa, yavrular da var.
Tavşan var.
Kapılarında böyle hepsinin anahtar var. İsterseniz içeri girip yem verebiliyorsunuz hayvanlara. Böyle bu şekilde bahçeler var. Boyu da çok güzelmiş. Çiçekli çiçekli. Keçiler, koyunlar, kuzular geziyor dışarılarda. Arkadaşlar. Böyle bu şekil. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Bayağı bir geniş alanda kurulmuş bu alan, hobi bahçeleri alanı. Meyve ağaçları.
Böyle güller var kenarlarında.
Alamadı alamadı.
Kuzulara bak ya minnacık.
El delikten geç.
Gel kuzucuk gel. Kuzucuk gel.
Yürü bozunuzu.
Korkma korkma kızım korkma.
Nasıl kokluyor Nisa seni?
Aç aç.
Hakikaten ben şöyle
Acıkmışlar.
Anam bu bana bak ot yok yok da acıkmışlar görüyor musun nasıl yiyorlar?
şöyle toplandı. Babam köyde böyle yapar toplanır hakikaten de veriyormuş.
Ben şurada bir tane gördüm ben.
Ah.
Hepsi topa dut ağaçları.
Ha neyse.
Ay bakayım.
Yasemin gel kuzu buraya gel ya.
Yine burada da böyle bu şekil.
Anne sen bunu al bahçeye koy.
Aa kuzucuk.
He.
Kuzu. Şşt.
Ay Niyazi'den çok istedim ben zamanında da hani acıkmışlar ya.
Kız. Acıktınız mı siz? Ben de korktum. <laughs>
Bunlara şey vermemiş, bu acına bağırıyor bunları. Hiç bakmamışlar yani.
Ya ot var zaten. Yerler de.
Ot var da hani ot yok diye de.
Bence suyu yok bunlar.
Evet.
Suyu.
Şu kuzuyu sana versene sen bakarsın.
Ah evet.
Bunlar susuzluktan bağlı.
Verseler hani miydi? Ay kızım.
Salih sen de ver al.
Teşekkürler. Al bakayım.
Al Salih ver. Bunu ver bunu. Uzat yesin.
Canım benim nasıl yiyorlar?
Uzat bak. Tamam hadi gelin gezelim biraz.
Oy. Kuzucuklara kızdı ya. Bak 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 ne yapıyor?
Buyurun.
Hapşurdu mu kızdı mı? Bunu kızıyor bence.
Bu da gemi gibi olmuş ha.
İyi iyi. Bak kuzucuklara yedirmiyor ha.
Bu da gemi gibi olmuş.
Bıcak yeri.
Ama yüklü de olabilir ha.
Anne, bıcak yeri oradan gidiyor.
Yani kuzular çok tatlı ya.
Bak biz gidiyoruz onlar geliyor. Nereye geliyorsunuz?
Ne diyor?
Nereye geliyorsunuz? Nisanur seni yiyecek. <laughs> Bakıyor sana doğru bak. Aa,
Pamuk. Pamuk.
İsteyenler evlerinde süslemiş böyle çiçekler, süs eşyalarıyla.
Bu 10 dönüm yer olsa anca yapar.
Bayağı da büyük.
Şeye dikeceğim bunu ben camın önüne dikeceğim. Yatak odasına.
Hakikaten Yasin aslında kiralamak lazım. Buraya her hafta gelecek. Çayını mayını yapacaksın, oturacaksın hiçbir şey. Bir şey ekmene gerek yok.
Evet. Ya çocuklar öyle.
Kiralayalım. Sümbül Sokak. Az önceki Zambak Sokak'tı. Şöyle şu aralara da isim vermişler. Sümbül Sokak, Zambak Sokak diye.
Hakikaten çok güzelmiş ya. Valla kiralayalım onu düşünüyorum yani şu an.
Yani kiralanıp bir yıl, 2 yıl neyse artık gelinebilir. Hem hayvanları var hem bahçeyle uğraşıyorsunuz. Bence gayet iyi. Adı üstünde hobi bahçesi zaten. Şöyle bankları da var şöyle kenarlarda gelip gezmek isteyen ziyaretçilere açık, ücretsiz. Şöyle banklarda oturabiliyorsunuz. Hayvanlarla iç içe. Gayet güzel ve bayağı büyük bir alan. Az yukarıda Menekşe Sokak var. Ya bunları şu ara sokaklara, şu aralara hep sokak ismi koymuşlar. Çok tatlı. Şöyle de çok tatlı süslemişler evleri. Şurada da Menekşe Sokak. <laughs> Hepsinin ismi var. Böyle oturmuşlar burada kahvaltı, çay. Gayet de güzel bir yer. Tavsiye ederim yani. Herkese. Biz de
Senede bir kere geliyor, bir kere geliyor.
fiyatını soracağız. Ayrıntılı bilgi alacağız. Ve inşallah bir seneliğine kiralayacağız. İlk önce bir bakalım bir senelik. Ondan sonra devamı gelecek inşallah.
Tamam bu olur çünkü.
Doğru bir bahçe de yapmışlar. Sultan Emir de.
Ha. Bu demiyormuş ya.
Annem alacak ya.
Geri de dikeriz.
Böyle ekip biçmişler. Burası da orman olmuş artık. Burası da Lale Sokak. Şöyle. Bu sokağın ismi şöyle küçük bir sokak. Lale Sokak ve burada bankları var. İnsanlar ekiyorlar, biçiyorlar, yatıyorlar isterlerse. Çıkıyorlar burada. Kahvaltılarını yapıyorlar, yemeklerini yiyorlar. Bazı evler böyle güzel güzel süslenmiş şekilde süslemişler evlerinde.
Fasulyelere bak, birer tane koymuş.
Sen çiçeklerini ne güzel bak, çıkımların içinde görüyor musun? Ormanda.
Al koy, götür, satıyorlar burada, Allah Allah.
Alacağım sana.
Böyle bu şekilde arkadaşlar. Sizler için derledim, topladım ve sundum. Like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Dışarıdan korkuyor.
Bu ne?
Enginar.
Toprak yaymadı.
Enginar.
Yasemin tuttun mu ablayı?
İkisinin de kaka.
Domatesleri şeyleri çok güzel.
Evet arkadaşlar, burada oyun alanı da var. Böyle küçük bir kafeterya var.
Son ama tamam mı?
Bazı evleri böyle çok güzel süslemişler. Kapılarını. Harika olmuş. Bu banklar da çok güzelmiş. Renkli renkli.
Çıkartayım mı sen? Gel.